Bir daha sonraki bakterimi şu an ruhsatlandırmıyorum. Halbuki bu bir patentti ve bizden yurt dışına gidecekti.
Evet.
Yurt dışında varsa getirin bize hemen verelim diyorlar. Şimdi bizim ilaç firmalarına baktığınızda yurt dışında alınmış, patenti alınmış, yurt dışında üretilmiş, bulunmuş, keşfedilmiş moleküllerin şeylerini üretiyor, jeneriklerini üretiyorlar. Bütün ilaç sanayimiz replikasyon. Kendimizin bulduğu, dünyaya tanıttığımız bir ne bir ilaç molekülü ne de bir faydalı model var. Bu bakteriyi tanıtalım dedik, önü kesildi zaten. Burada kendi hocalarımız başladı. Diyor, yapamazlar ki Türkiye'den falan diye. Yani o kadar enteresan bir şey ki getirin, getirin aynılarını burada replike edin, ismine jenerik deyin. yüz bin tane ilaç firması kurun. O jenerikleri amoksisilin, amoksisilinin A'sını, B'sini, C'sini bir bakıyorsunuz bir sürü aynı antibiyotikten var. O bakteriden var. Ama bizim yarattığımız, bizim ürettiğimiz ve bizim topraklarımızdan da yerli izolat dedik. Aylardır, kaç ay oldu TÜBİTAK'la o yerli izolatları yurt dışına tanıtamıyoruz hocam.
Şimdi Türkiye'de
Ciddi böyle bir engelle karşılaşıyorsunuz yani.
Yok yani.
bilimin önündeki engeller. Bakın, Batı bilimiyle şartlanmış olmak.
Evet.
Batı'nın koyduğu, bizim de kabul ettiğimiz kanunlar, tüzükler, yönetmelikler ve o kafalar, o
Moleküller.
Evet.
kafalar. İnanın, dünyanın en bulunmaz virüsünü, bakteriyofajını, prionlarını, aklınıza ne gelirse bulur çıkartırsınız. Bunun zorluklarını aşarsınız. O kafaları aşamıyorsunuz. Çok büyük bir engel var.
İşte en belirgin örnek.
Biz bu, biz şu an şeyiz. Yo hayır, bu Amerika'da üretilen e, o, onu doğru buluyoruz diye. Şu an bir de o kafalarla uğraşıyoruz hocam. O kadar uğraştık yani.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Ya bakteri yapıyorsunuz, <laughs> geçiyorsunuz, hakikaten o kafaları geçemiyorsunuz.